Bismillah. İnne iddete şuhure indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard. Allah'ın yazgısında ta evvelden itibaren göklerin ve yerin yaratılmasından bu zamana kadar ayların sayısı on ikidir. Rabbimiz katında ister miladi olsun, ister hicri olsun ayların sayısı on ikidir.
Hastayım.
Ancak günleri kimi yirmi sekiz olur, kimi otuz olur. Günleri değişse de ayların sayısı Allah katında da olduğu gibi mucize olarak her insanlık için on iki aydır. Minha erba'atun hurum. Bu on iki ay içerisinde dört ay vardır ki bunlar haram kılınmıştır. Zâlike dinul kayyimu felâ tezlimû fîhinne enfusekum. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Bu aylarda birbirinize asla zulmetmeyin diye Rabbimiz Teala bizleri uyarmaktadır. Kıymetli müminler, dediğimiz gibi bu aylar haram aydır. Recep ayı, Zilkade ayı, Zilhicce ayı ve Muharrem ayı diye dinimizce haram sayılan dört tane haram ayımız vardır. Bu haram ayların haram ay sayılmasının sebebi ise Allah Teala'nın emridir. Ta Efendimiz Aleyhisselam zamanındaki müşrikler bile, o cahiliye Arapları bile bu aylara hürmetlerini esirgememişler. Hürmet göstermişler ve daha farklı aylarda savaştıkları bizler biliyoruz. Ancak bu dört aylar gelince, dört haram ay gelince o Mekkeli müşrikler bile savaştan vazgeçmişler. Ne yapmışlar? Kan davalarını bitirmişler. Geçici de olsa Allah Teala'ya hürmet olarak onu tazim olsun diye bu aylara hürmeten, Recep ayına da hürmeten ne yapmışlar? Birbirlerine zarar vermekten vazgeçmişler. Yani kısmi olarak görmemezlikten gelmişler. Çünkü bu aylar içerisinde Zilhicce ayı vardır ki bu da hac ayıdır, ibadet ayıdır. Bundan dolayı da insanlar daha iyi ibadet yapabilmesi için Rabbimiz Teala tarafından bu aylar haram kılınmıştır.